Bahçemizdeyiz, zeytinliğimizdeyiz. Zeytin sezonu geldi. Eylül-Ekim ayları. Yeşil zeytinin olgunlaşma dönemidir. Biz de şu anda Eylül ayının ortasındayız. Yeşil zeytinlerimizi toplamaya başladık. Bayağı bir topladık. Kimisini kurduk. Kimisinin suyunun değişme işlemi devam ediyor. Toplama işlemini de bir taraftan sürdürüyoruz. Bizim bahçemizde 70-80 civarında farklı zeytin ağacı var. Kimisi küçük, kimisi büyük. Bazılarında meyve yok. Bazıları domuzlar tarafından zarar görmüş. Bazılarında da çok iyi meyve var. İşte çok iyi meyve olan bir marzalinya zeytin ağacımızın dibindeyiz. Aslında bu küçük ağaç daha. Bundan bir 7-8 yıl önce aşı yapmıştık. İşte o yapmış olduğumuz aşıların karşılığını alıyoruz. Geçtiğimiz sezonda çok iyi budama yapmıştık. Gerçekten bu sene harika yeşil zeytinleri var. Hiçbir ilaç atmadık bu sene. Bu sene ilaç atmaya zamanımız olmadı. Çok şükür bir zararlı belirtisi de yok üzerinde. Ne meyvenin üzerinde ne yaprakların üzerinde. Gayet sağlıklı ve doğal bir zeytinimiz var. Yeşil zeytinimiz var. Şimdi bundan yaklaşık bir 10 bidon civarında kendimize kurmayı düşünüyoruz. Bazılarını kurduk, bazıları için de toplamayı sürdürüyoruz. Sevgili arkadaşlar, sizin böyle zeytin ağaçlarınız olmayabilir, gayet normaldir. Peki zeytin ağacım yok ve ben ne yapmam lazım diyorsanız, pazarlarda Eylül-Ekim ayları içerisinde yeşil zeytin satılmaya başlanır. Mutlaka gidin, öğrenin, cinsini öğrenin ve yeşil zeytininizi kendiniz kurun. Kanalımızda hem yeşil zeytin kurulumunu anlatan hem de siyah zeytin kurulumunu anlatan oldukça değerli videolar var. O videolardan istifade edebilirsiniz. Siz siz olun, kendi zeytininizi kendiniz kurun. Marketlerden, bakkallardan almış olduğunuz yeşil zeytin veya siyah zeytin fark etmez. Mutlaka içerisinde kimyasal koruyucu katkı maddeleri vardır. Zararlı içeriklerinden dolayı kesinlikle market zeytinini tavsiye etmiyoruz. Kendi zeytininizi kendiniz kurun. Ben zeytine ulaşamıyorum, karasal iklimdeyim diyen varsa mutlaka pazarlarını kontrol etsinler. Pazarlarda böyle kıyıda köşede az da olsa zeytin satılıyor olabilir. Bulabiliyorsanız yeşil zeytininizi ve siyah zeytininizi kendiniz yapın. Şimdi biz toplamaya başladık.
Tabii toplarken dikkat edilecek bir husus, mutlaka maske takmak gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu zeytin yaprağının ve meyvesinin üzerinde toz oluyor. Toplarken mutlaka o toz havalanıyor ve insanın burnuna, nefes yoluna gelip gerçekten insana rahatsızlık veriyor. Geçtiğimiz senelerde çok ciddi zeytin toplarken rahatsızlandık. Artık biz de maske takarak zeytinlerimizi topluyoruz. Evet, şuradan yavaş yavaş başlayalım. Böyle bir bidonu 15-20 dakikada dolduruyoruz arkadaşlar. Bol miktarda zeytin ağacımız var. Yeşil zeytin için uygun olanlarını toplayıp evimize götürüp kurulumunu gerçekleştireceğiz. Hadi bakalım, ben biraz çalışayım, siz de biraz seyredin. Maşallah. Salkım salkım maşallah ya. Harika. Hem ilaç atmadık hem de gerçekten mükemmel bir gübre de veremedik bu sene. Zeytin ağaçlarımızı bu sene çok ihmal etmemize rağmen zeytin ağaçlarımız bizi ihmal etmedi maşallah. Sevgili arkadaşlar, yeşil zeytin doğal bir şifa kaynağıdır. Mutlaka sofranızdan eksik etmeyin ama tabii kendi kurmuş olduğunuz doğal olan zeytini hem cildinize hem saçınıza oldukça faydası vardır. Sizi zinde tutar, enerji verir, güç verir ve hastalıklara karşı bağışıklığınızı da kuvvetli tutar. Mucizevi bir bitkidir. Zeytin ağacının hem dalı, hem yaprağı, hem de meyvesi bir mucizedir arkadaşlar. Arkadaşlar biz yıllardır hazır zeytin yemiyoruz. Belki 10 yıldır, belki 15 yıldır. Belki de sağlığımızı ve gençliğimizi bu doğal zeytine borçluyuz. O derece iddialı bir laf ediyorum yani. Anlayın siz. Siz de imkanı olanlar lütfen zeytinlerinizi kurun, ihmal etmeyin. Eylül, Ekim ayları, hatta bazen Kasım ayları yeşil zeytin kurmak için uygun zamanlardır. Vakit geçirmeden yeşil zeytininizi kurun, bir yıl boyunca afiyetle tüketin. Evet, biz bu şekilde şimdi bütün 4 tane bidon getirdik. Bu bidonlarımızı toplayıp evimize götüreceğiz. İşte zeytinlerimizi topladık ve bidonlarımıza doldurduk. Hemen hızlıca kurulum işlemini gerçekleştireceğiz.
Sevgili arkadaşlar, zeytinlerimizi toplayıp evimize getirmiştik. Hemen arkasından da kırma işlemine başladık. Biz en çok kırma zeytini seviyor ve tüketiyoruz. Çizme ve bütün zeytini pek tercih etmiyoruz. Daha çok böyle kırma zeytin kuruyoruz. Bakın bunlar artık kurulum işlemi tamamlanmış bidonlarımız. Bundan belki bir 6 tane daha var kilerimizde. Bunları da yenice böyle kuruyoruz. Ve böylece 10 bidon kurmuş olduk. Evet, bizim kırma işlemi devam ediyor. Artık bitmek üzere. 3 tanesini hallettim. Bir tanesi kaldı. Bunu da bitirdikten sonra artık bu seneki yeşil zeytin mesaisini tamamlamış olacağız. Yeşil zeytin mesaimiz bittikten sonra da siyah zeytin kuracağız. Başka bir gündeyiz. Bu sefer de siyah zeytin topluyoruz. Arkadaşlar, zeytin ağaçları farklı zamanlarda meyvelerini olgunlaştırır. Onun için kimisi şu şekilde meyvelerini siyahlaştırmışken kameramızı çevirelim. Kimisi de şu şekilde henüz yeşil olabilir. Biz yeşilleri topladık. Yeşil zeytin işini bitirdik. Şimdi de siyah zeytin toplamaya başlıyoruz. Hemen biraz toplayalım sizlerle beraber. Bakın maşallah çok harika, çok güzel zeytinleri var bu ağacın. Siyah zeytini toplarken yeşile göre biraz daha dikkatli olmak lazım. Çünkü artık dokunduğun zaman hemen yere düşme ihtimali oluyor. Onun için iki elimizle toplayalım. Bugün maske de getirmemişiz ama işte bakınız, siyah zeytinler de bu şekilde. 2-3 bidon bugün toplayalım. Evet, bugünkü hasılatımız bu kadar. 2 bidon siyah zeytin topladık. Diğerleri biraz daha alaca, siyahlaşması için beklemek lazım. Şimdi bunları gidelim ve kuralım. Evet arkadaşlar, işte bu kadar basit. 3 kiloluk zeytin bidonunun içerisine 3 bardak kalın salamura tuzu koyduk ve karıştırdık. Arada bir bu şekilde karıştıracağız ve bu zeytinlerin acı suyunun çıkmasını bekleyeceğiz. Hem yeşil zeytin kurduk hem de siyah zeytin kurduk. Siz de Eylül, Ekim, Kasım aylarını boş geçirmeyin. Bir yıllık zeytininizi kurun ve sağlıklı beslenin. Evet sevgili arkadaşlar, dedik ki haydin zeytin toplayalım ve zeytin kuralım. Bu çağrımıza kulak verin ve bizlere de dua edin.